İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye'deki Suriyeli göçmen sayısını üç milyon altı yüz kırk altı bin iki yüz yetmiş sekiz olarak açıkladı. İstanbul İl Göç Müdürlüğü'nde düzenlenen toplantıya katılan Bakan Soylu, İstanbul'da sekiz ilçenin daha yabancı ikametine kapandığını belirtti.
Suriye'deki iç karışıklıktan dolayı Türkiye'ye gelen ve geçici koruma belgesi altında bulunan kardeşimizin toplam sayısı üç milyon altı yüz kırk altı bin iki yüz yetmiş sekiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ciddi bir devlettir. Belgesini, yazısını ortaya koyabilen bir devlettir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye'deki Suriyeli sığınmacı sayısını işte böyle açıkladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul İl Göçmen Müdürlüğü'nde düzenlenen göç konulu toplantıya katıldı.
İstanbul İl Müdürümüz, İstanbul Emniyet Müdürümüz, İstanbul Jandarma Komutanımız ve burada İstanbul'da çalışan arkadaşlarımızla birlikte yaklaşık üç saattir İstanbul'daki, İstanbul'daki göç meselesine yönelik bir değerlendirmede bulunduk.
Soylu, İstanbul'da ikamet eden Suriyeli sığınmacı sayısı bir milyon iki yüz yetmiş bir bin iki yüz dokuz dedi.
İstanbul uzun süredir geçici koruma statüsü, yani Suriyelilerin tekrar kaydına kapalıdır. Bir. İki, İstanbul'da bazı mahalleler ve bazı ilçeler sadece Suriyeli değil, yani geçici koruma statüsü değil, bütün yabancılara kapalıdır.
Bakan Soylu, İstanbul'da on ilçenin yabancı ikametine tamamen kapatıldığını duyurdu.
Bugün aldığımız kararlar çerçevesinde Esenyurt ve Fatih tüm yabancıya kapalı idi. Şimdi bunları da sayıyorum. Küçükçekmece, Başakşehir, Bağcılar, Avcılar, Bahçelievler, Sultangazi, Esenler ve Zeytinburnu. İstanbul'da geçici korumaya zaten kapalıydı. Tüm ikamet izinlerine kapalı. Yani artık bu ilçelerde yeni bir yabancı kaydı yapılmayacak.
Soylu, Türkiye'de göç stratejisinin kararlılıkla uygulanacağını ifade etti.
Göç stratejisini hem insani açıdan hem de bütün dünyanın en ufak bir kusur bulamadığı açısından yönetmeye devam etmektedir.